Bu listeye El Cezire Türk'ü ve B B C Türkçe'yi de eklememiz gerekiyor. Maalesef onlar sorumlu yayıncılık yaptığını düşünen uluslararası küresel yayın organları olarak Türkiye'de bu tip toplumu provoke edici konularda çok farklı bir yöntem izleyebiliyorlar. Burada bir soru işareti var. Bunun üzerine gitmemiz lazım. Belki uzun vadede bu yayın organlarını takip ederek.
Evet. Onlar da mı fotoğrafı yayınladılar?
E, terör örgütü e, tanımlaması noktasında bir sıkıntılar vardı.
Evet.
Burada bir e, parantez açıp yani medyanın D H K P C yaklaşımındaki esas sorununu tanımlamamız lazım. Küçük bir araştırma yaptım buraya gelmeden önce.
Evet.
E, D H K P C'nin saldırıları iki bin on üçten bu yana bir artma eğilimi e, gösteriyor. E, işte Amerikan Büyükelçiliğine bir saldırı yaptılar. E, ardından e, Burak Can'ı şehit ettiler Ok Meydanı'nda, e, yine Berkin Elvan'ı e, bahanesiyle. E, ondan sonra Dolmabahçe Sarayı'na bir saldırı girişiminde bulundular. Arkasından Sultanahmet'te önce kendilerinin üstlendikleri bir bombalı saldırı, bir polisin şehit olduğu, arkasından yanıldıkları e, ortaya çıktı. Başka bir e, örgüt yapmış onu.
Evet.
Ve şimdiki saldırı. Bütün bu saldırılarla ilgili medya organlarının, hani isimlerini sayarsak siz de saydığınız için ben de rahatlıkla sayabilirim. Cumhuriyet Gazetesi, Radikal, T yirmi dört haber sitesi ee, ve B B C Türkçe.
Evet.
Yani bunlara özellikle baktım. D H K P C ile ilgili nasıl bir sıfat kullanıyorlar?
Evet.
Hiçbir sıfat kullanmıyorlar. D H K P C sanki bir terör örgütü değil, ee, savcı öldürmüyor, polis öldürmüyor, kamu kurumlarına ve e, insanların yaşadığı genel kamusal alanlara saldırıda bulunmuyor ve sivilleri öldürmüyormuş gibi e, bir yayın anlayışı izlemeye e, çalışıyorlar ve bütün bu saldırıları haberleştirirken terör örgütü ifadesi yok. Eylemci ve militan ifadelerini kullanıyorlar.
IŞİD ve El-Kaide için de aynı kural geçerli mi peki? Onlara dikkat ettiniz mi?
Kesinlikle, evet, kesinlikle onlarla ilgili bütün haberlerde terör örgütü ifadesini çok rahatlıkla e, kullanabiliyorlar ki IŞİD de Türkiye açısından baktığımızda, Türkiye'nin e, siyasal sistemi açısından baktığımızda bir terör örgütü, aynı şekilde D H K P C de bir e, terör örgütü. Burada maalesef benim teröristim senin teröristin gibi e, olmaması gereken bir ikilemin e, ortaya çıktığını görüyoruz. Bazı sanatçıların yine e, bu sosyal medyada e, paylaştıkları tweetlerde bazı e, gazetecilerin, gazetecinin isimlerini vermek istemiyorum ve çok üzücü, savcı rehin olduğu esnada Twitter'da birçok kişi, e, Gezi Parkı eylemcisi birçok kişi e, öldürün, savcıyı öldürün diye bir histeri içerisinde mesajlar paylaştılar. Yani bunların e, Yani bu nasıl bir nefret, nasıl bir e, kutuplaştırıcı zihin yapısı? Hakikaten hani e, insan bunu bunu düşünürken e, ürperiyor biraz.
Evet.
Dolayısıyla burada özellikle gazetecilerin daha sorumlu, ilkeli, yayın ilkelerine bağlı, e, evrensel gazetecilik ilkelerine bağlı bir şekilde e, yayın politikası izlemesinde e, fayda olduğunu düşünüyorum. Ve özellikle Türkiye açısından baktığımızda e, Türkiye'de milletin e, düşüncelerini, milletin hislerini e, yaralayan böylesi olaylar karşısında e, dar kendi çevreleri adına değil, genel olarak toplumun çıkarı adına bir yayın politikası e, ortaya koymalarında fayda olduğunu düşünüyorum.